Buz adam olarak bilinen Ötzi, bundan tam 29 yıl önce 1991 yılında takvimler Eylül ayını gösterirken Erika Simon ve Helmut Simon adlarındaki iki eş dağcının Avusturya-İtalya arasındaki Ötztal Alpleri Dağı'nın eteklerinde yaptıkları yürüyüşte denk gelmeleri sonucunda bulunmuştur. Buldukları aslında bundan tam 5300 yıl önce yaşamış bir adamın doğal bir şekilde mumyalaşmış bedeniydi. Belki de tarihin en eski mumyalarından bir tanesi. Buzlaşmış bir derede bulunan Ötzi, bedeninin bir kısmı gün yüzüne çıkmış olmasıyla fark edilmiştir. Buz adam denmesinin sebebi ise bulunduğu yerden gelmektedir. Dile kolay, tam 5300 yıl öncesine ait bir mumya. Bu zamana kadar hiç kimseye mi denk gelmemiş sorusunu akıllara getirmiyor değil. Erika ve Helmut çifti polis ve jandarma ekiplerini arayarak bir ceset bulduklarını bildirmişlerdir. Olay yerine intikal eden yetkililer öncelikle bu cesedin bir dağcıya ait olabileceğini öne sürmüşlerdir. Ardından mumyalaşmış bu ceset yerinden çıkarılarak inceleme yapılması için adli tıpa sevk edilmiştir. Bu mumya beden yetkililer tarafından çıkartılırken aceleci davranılmış olmasıyla kalça kemiği büyük ölçüde hasar görmüştür. Ötzi ismi ise kendisinin ismi değil, bulunduğu bölgeden dolayı bu isimle anılmaya başlanmıştır. Gerçek isminin ne olduğu halen daha kimse tarafından bilinmemektedir. Doğal yollarla mumyalaşmış bu bedenin ilk incelemelerde 4000 yıllık olduğu iddia edilmiş ve daha geniş çaplı inceleme sonucunda 5300 yıl öncesine yani Bakır Çağı'na ait olduğu tespit edilmiştir. Arkeoloji dünyasına adını mıh gibi kazıyan bu mumya bulunan en eski mumyalardan biri olduğu biliniyor. Ötzi mumyası kıyafetleri ve yanında taşıdığı aletleriyle beraber bulunmuştur. Günümüze kadar ulaşmayı başarabilmiş ve el değmeden doğal bir şekilde mumyalaşmış olmasıyla gerçekten dikkatleri üzerine çekmeyi başarabilmiştir. Öyle ki şiddetli soğuğa rağmen bozulmadan kendini koruyabilmişti. Ötzi öldüğünde tamamen giyinik olduğu tespit edilmiştir. Tabi bulduklarında kıyafetleri büyük oranda hasar görmüştü. Üzerinde hayvan derisinden ve çeşitli otlardan yapılmış kıyafetler bulunuyordu. Kafasında ayı kürkünden yapılmış bir şapka, geniş ve su geçirmez karda yürümek için yapılmış ayakkabısı da mevcuttu. Tabanı ayı derisinden, üst kısmında da geyik derisi kullanılmış olup ağaç kabuğu parçalarıyla birbirine bağlanmıştır. Ayakkabıların etrafı ve içi kuru otlarla kaplanarak sıcak kalması sağlanmıştır. Bakır çağında yaşamış olduğunu esas alırsak gayet özel tasarlanmış olduğunu gözler önüne sermiş oluruz. Ayrıca Ötzi mumyasını bulmuş oldukları bölgede yapılan incelemede bakır balta, çakmak taşından yapılmış bıçak, otlarla dolu bir sadak, yapımı henüz tamamlanmamış bir yay ele geçirilmiştir. Bunlara nispeten tahtadan yapılmış bir sırt çantası, taş diz ve huş mantarı gibi gereçler de tespit edilmiştir. Buradan Ötzi'nin bir avcı olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliriz.
Ötzi'nin sindirim sistemi test edildiğinde ölmeden önce dağ keçisi, kızıl geyik eti ve etlerle beraber tahıl tüketildiği gözlenmiştir. Yemiş olduğu dağ keçisi eti kalıntılarındaki polenler incelendiğinde Ötzi'nin yemeğini orta rakımlı, kozalaklı bir ağaç ormanında tükettiği sonucuna varılmıştır. Son yemeğini ölmeden 2 saat önce yediği yine ortaya konulan araştırma sonuçları arasında. Diş minelerine bakıldığında ise neredeyse tüm dişlerin aşındığı ve arka dişlerin birinde kırık olduğu tespit edilmiştir. Bunun sebebi tahıl ve yüksek karbonhidratlı beslenmesinden kaynaklıydı. Ötzi'nin yaşantısında diş ağrıları çektiği ve aşınmalarının sebebi de kendi tedavisini uyguladığından olabileceği savunulmuştur. Ayrıca Ötzi'nin yapılan otopsi sonuçları incelendiğinde bağırsaklarında parazit olduğu ortaya çıkmıştır. Diğer önemli bir husus ise midesinde bol miktarda ağaç yosunu bulunmasıydı. Anlaşılan Ötzi'nin rahatsızlığından haberdar olduğu ve yosunları da tüketmiş olduğu besinlerle beraber aldığı düşünülüyor. Çünkü bu yosunlar parazitlere karşı antibakteriyel etki göstermekteydi. Bunu da kendi tedavisi için yapmış olabileceği görüşü savunuluyor. Buz adam Ötzi'nin kilolu olmadığı da yine bulunan bulgular arasında yer almakta. Kilolu olmamasına karşın oldukça hareketli bir yaşamada sahip olduğu ortaya çıkıyor. Günlerini genellikle avlanarak geçirmesi, yaşam sürebilmesi neticesinde avcılıkla uğraştığıyla sonuçlanıyor. Fakat hareketli bir yaşama sahip olmasına ve yaşamış olduğu dönemi göz önüne aldığımızda her şeyin doğal olduğunu varsayarsak sağlığının gayet iyi olabileceğini iddia etmiş oluruz. Aslında bu teori bizleri birazcık şaşırtıyor maalesef. Çünkü buz adam Ötzi genetik olarak bir kalp damar hastalığına sahip olabileceği yine edinilmiş bilgiler arasında. Ayrıca kenelerden geçmiş olduğu düşünülen Lyme hastalığına ait bazı kalıntılar saptanması sonucu Ötzi'nin tarihte ilk Lyme hastası olduğunda gözler önüne sermiştir. Teknolojinin gelişmiş olduğu günümüzde 3D teknolojisi kullanılarak buz adam Ötzi'nin yüz hatları ortaya çıkarıldı. Çıkarılan bilgilere göre kahverengi gözlere sahip olduğu, saç ve sakalının da kahverengi olduğu gözlenmiştir. Ayrıca kırışık bir surat yapısına ve çökmüş yanaklarıyla da dikkat çekmektedir. Diğer önemli özelliklerine gelecek olursak, bilim adamlarının saptamış olduğu bilgilere istinaden öldüğünde yaşının 45'li yaşları olduğunu, kilosunun 50 ve boyunun 1.60-1.65 civarlarında olduğunu söylemiş olalım. Alp dağlarında bulunan mumyalaşmış cesedin 13 kilogram ağırlığında olduğunu da belirtelim. Buz adam Ötzi bize mumyalaşmış bir bedenin 5300 yıl boyunca çok fazla deformasyona uğramadan günümüze kadar ulaşabilmesinin en büyük örneğini göstermiştir. Öyle ki tarihteki en eski mumyalar arasında yer almayı da başarabilmiştir. Yine farklı bir noktaya değinecek olursak eğer, Ötzi mumyasının vücudunda bulunan 61 adet dövmenin yer aldığıdır. Evet, yanlış duymadınız. Buz adam Ötzi'nin vücudunda 61 dövmenin bulunması dikkat çeken diğer özelliklerinden bir tanesi. İşin daha ilginç kısmı ise vücudundaki bu dövmelerin günümüzdeki akupunktur yani iğne tedavisinin yapıldığı noktalar üzerinde bulunuyor olması. İlk başlarda süs amaçlı yapıldığı tahmin edilen bu dövmelerin daha sonra kemik ağrılarını azaltmak üzere yapıldığı öne sürülmüştür.
Vücudunda ince kesikler açılarak daha sonra kesik bölge kömür tozu ile doldurulmuştu. Belki de o zamanlar ağrılara karşı bu şekilde bir tedavi yöntemi öngörülmüştü. Yapılan bu dövmeler mumyanın göğüs kafesinde, bel bölgesinde, bileğinde, dizinde, kalçasında ve ayak bileklerinde bulunuyordu. Buz adam Ötzi'nin nasıl öldüğüne değinecek olursak eğer, sol omzuna bir ok saplamış olduğu ve giymiş olduğu pelerinin hafifçe yırtılması bizlere gerçeği sunuyor büsbütün. Sol omzundan çıkan ok ucu hayati damarlarını işaret ettiğinin en büyük göstergesi. Aynı zamanda bu okla beraber beyin travması geçirmiş olduğu bulgular arasında yer alıyor. Bu travma düşme esnasında ya da kafasına aldığı bir darbe sebebiyle olabileceği düşünülmekte. Bu da aslında apaçık bir şekilde Ötzi'nin öldürüldüğünü gösteriyor. Peki neden öldürüldü ya da kim tarafından öldürüldüğü günümüzde cevaplandırılamamış sorular arasında yer almaktadır. Yapılan diğer taramalarla beraber ellerinde, bileklerinde ve gövdesinde yaralar olduğu anlaşılmıştır. Bu kesikler daha önce girmiş olabileceği bir kavgada meydana gelmiş olabilir. Çünkü elde edilen tespitlere göre ölmeden 2 saat önce geyik ya da keçi eti tükettiği biliniyor. Buna nispeten kendisini öldürmek isteyenlerden kaçtığını esas alırsak bu süreçte bunu yapamayacağını anlamış oluruz. Daha önce saldırganlar tarafından yaralar aldığı ve av sırasında da sinsi bir şekilde sırtından oklandığı tespitleri daha güçlendirir nitelikte. Ayrıca Ötzi'nin av için kullandığı malzemeler sıralı bir şekilde dizilmiş olarak bulunması da bu teoriyi doğruluyor. Fakat fantastik bir tahminde ayın sırasında kurban olarak Tanrı'ya ithafen öldürülmesi de düşünceler arasında yerini almıştır. Ötzi mumyasının lanetli olduğuna dair söylentiler ve haberler yapılmıştır. Buna en büyük neden Ötzi mumyası ile direkt yakınlık kuran 7 kişinin 14 yıl içerisinde ölmesiyle bağlantılıdır. Kimi insanlar bu ölümleri bir lanete bağlarken kimileri ise tamamen tesadüf olabileceği görüşünü yürütmüşlerdir. Fakat Ötzi üzerine yakın çalışmalar gerçekleştirmiş bazı araştırmacı ve bilim adamlarının ölmemiş olduğunu da belirtmek gerekiyor. Lanet 1992'de Ötzi'nin vücudunu inceleyen adli tıp ekibinin şefi Dr. Rainer Henn'in ölümüyle başlamıştır. Dr. Henn, Ötzi hakkında vereceği konferansa giderken arabasıyla bir başka arabayla kafa kafaya çarpışarak can vermiştir. İkinci kurban Dr. Henn'i ve diğerlerini Ötzi'nin bulunduğu yere götüren ve sonra da turistler için Ötzi turları düzenlemeye başlayan dağcı Kurt Frist olmuştur. Pek çok dağcının başına gelebileceği gibi çığ altında kalmıştır. Avusturyalı gazeteci Rainer Hoelzl 3. kurban olmuştur. Ötzi'nin yerinden çıkarılışını ve sonrasındaki incelemeleri yakın plan röportaj hakkı elde etmiş, tek gazeteci sıfatıyla filmi almış ve film bütün dünyada gösterilmiştir. Filmin gösterime girmesinden birkaç ay sonra bir tür beyin tümörü olduğu düşünülen gizemli bir hastalığa yakalanmış ve kısa sürede büyük acılar içerisinde ölmüştür.
Dördüncü kurban Ötzi'yi bulan Alman turist Helmut Simon'dur. Simon, Ötzi üzerinden kazanç elde edebilmek için açtığı 75 bin dolarlık tazminat içeren bir davayı kazanmasını kutlamak üzere keşfini gerçekleştirdiği bölgeye dönerken güzel havada yola çıkmış olmasına rağmen yolda kar fırtınasına yakalanmış ve Ötzi'nin ölüm yerinden 200 kilometre kadar mesafede 100 metrelik bir uçuruma düşmüştür. Henüz dava sonuçlarını kesinleştirecek imzayı atmamış olduğundan eşi Erika Simon 75 bin dolarlık tazminatı alamamıştır. Ötzi'nin vücudunu bakterilere ve mantarlara karşı korumak üzere bir yöntem geliştiren Profesör Frederick de Effenbrenner, Ocak 2005'te açık kalp ameliyatı esnasında ölmüştür. De Effenbrenner'ın bulunduğu bilimsel ekibe şeflik eden ve Ötzi konusunda bir numaralı uzman olan arkeolog Konrad Spindler 5 ölümden sonra artık dile getirilmeye başlayan lanet söylentilerini "Ne yani, sırada ben mi varım, medya palavrası bunlar" diyerek inkar etmekteydi. Nisan 2005'te önceden mevcut bir kronik hastalığı olan ALS'den vefat etmiştir. Son olarak Ekim 2005'te Avusturyalı doktor Tom Loy lanetin son kurbanı olmuş, Ötzi hakkında bir kitaba son rötuşlarını koyarken ölmüştür. Sayı böylece 7'ye çıkmıştır. Bütün bunlar bir hurafeden mi ibaret yoksa gerçekliğe yakın bir payı var mıdır bilinmez ama Ötzi mumyası bizleri alıp 5300 yıl öncesine kadar götürdü. Günümüze kadar ulaşmayı başarabilmiş bu doğal mumya bizleri yeterince şaşırtmayı başarabildi. Videomu beğendiyseniz eğer diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.